Adıyaman'da bir işçinin ev eşyası taşıdığı esnada altyapı çukuruna düşmanları güvenlik kameralarına yansıdı. Adıyaman Merkezi Yavuz Selim Mahallesi Eski Hastane Caddesi üzerinde bulunan bir iş yerinde ev eşyası taşıyan Hüseyin Akdağ, kamyoneti indirdiği yattığı omuzlarına yükleyerek iş yerine doğru yöneldi. Akdağ iş yeri önünde yapılan altyapı çalışmalarından dolayı çukur üzerine geniş için konulan tahtanın üzerinden geçtiği esnada tahta parçalandı. Parçalanan tahtayla birlikte altyapı çukuruna düşen Hüseyin Akdağ'ın taşıdığı yatak ise üzerine düştü. Arkadaşları ve iş yeri çalışanları tarafından çukurdan çıkarılan Hüseyin Akdağ'ın düşmanları ise güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Meydana gelen olay sonrasında çukur ile ilgili kurumun çalışanları tarafından kapatılırken Hüseyin Akdağ ise durumdan dolayı oldukça şaşırdığını dile getirdi.
Yatağı taşırken çukurda tahtanın üzerine ayağım basarken düştüm üzerine. Tahta kırıldı, ayağımın altında şey oldu.
Çukura girdiniz.
Çukura girdim.